Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizleri için her gün azami hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı, magazin hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu ve de Türkiye'de en çok sayıda fan kitlesine sahip olan oyunculardan bir tanesi olan Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Arduç'un yeni reklam filminin çekiminden olan yepyeni görüntülerini sizler için videomda topladım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.